Şu demek bu. Kurtuluşa dair bir öğreti. Peki kurtuluşun yolu nerededir Hristiyanlıkta? Mesih'tedir. İslam'la Hristiyanlık arasındaki temel farklardan bir tanesi bu. İslam teosentrik bir dindir. Allah merkezlidir. Kurtuluşun yolu da Allah'tır. Hristiyanlık Mesih merkezlidir. Kurtuluşun yolu Mesih'tir. Peki kurtuluşun yolu nasıl Mesih'tir? Mesela diyelim ki İncil'leri okuduk. Mesih burada bize şöyle bir öğütte bulunmuş. Biz buna inandık. Bu mudur? Hayır. Peki neye inanmaktır? Dikkat ediyor musunuz? Mesela Hristiyanların bir şeyi var. Buralarında böyle hep haç taşırlar. Ne anlama geliyor? Ya kurtuluşun yolu haçtır. Mesih çarmıha gerildi. Biz bu sayede günahtan aklandık. Hangi günahtan? Bizi şu yeryüzü denilen lanet yere tırnak içinde indiren günahtan. Kimin günahıydı o? Adem'in. Ya Adem'den itibaren insanlık diyor günahkardı. Bakın bu aslında tas tamam gnostisizmdir. Benim Meryem oğlu İsa Nasıl Tanrılaştırıldı diye yakın dönemde çıkmış bir kitabım var. Merak edenler oraya bakabilirler. Nedir bu? Adem bir günah işledi. O yüzden insanlık günaha bulaştı. Bu günah nesillerden nesillere aktarıldı. Bütün insanlık ailesi günahkar oldu. Günahın pençesine düştü. Hatta Musa vasıtasıyla yasa, şeriat bunun cezası olarak geldi. Peki ne olacaktı yani bu insanlık böyle günahkar, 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 Tanrı'yla küsmüştü insanlık. Adem'in yapmış olduğu suç insanlık ailesinin Tanrı'yla küsmesine, aralarında bir uçurum ortaya çıkmasına sebebiyet vermişti. Peki ne yaptı ya? Tanrı çok merhametliydi. Tanrı kozmik bir program tasarladı. İlahi bir program. Ne bu? Kendi oğlunu, kendisinden olan kendi oğlunu, kim o? Mesih. Yeryüzüne gönderdi. Sözü yani kelimetullah enkarne oldu. Yani Meryem'in rahminde ete kemiğe büründü. Yeryüzüne geldi, bizim aramızda belirli bir zaman yaşadığı tanrısal bir varlık olarak ve en nihayetinde kendi kanını ve canını çarmıh üzerinde feda etti. Kim için? İnsanlık için. Ne için? İşte bizi Adem'den itibaren taşıdığımız o günahtan kurtarabilmek için. Ve biz bu sayede arkadaşlar sizin Hristiyan olmanızın yolu buna inanmaktır. Şimdi bakın Kur'an-ı Kerim 30 katlı bir apartmanın birinci basamağını ne yaptı? Niye? Çünkü dedi ki çarmıh olayı sizin sandığınız gibi değildir demek, sizin teolojiniz çöktü demektir. Bilmiyorum ifade edebildim mi? Eğer Hristiyanlığı iyi biliyorsak o zaman anlayacağız bunu. Kur'an-ı Kerim doğrudan, bakın Kur'an-ı Kerim'in aslında bir güzel tarafı da şudur, kapsayıcı bir kitaptır ve kazanmak ister. Mesela Yahudiler ve onların kutsal metinleri, ya bunlar tahrif edilmiş metinlerdir. İncil'ler tahrif edilmiş metinler ama doğrudan bu yönde bir polemiğe girmez. Niye? Çünkü onları tevhid ekseninde buluşmaya davet eder. Kaybetmeye değil, kışkırtmaya değil, kazanmaya çalışır. Dolayısıyla buradan da doğrudan bir teolojik polemiğe girmez. Ama bir çerçeve ortaya koyar. Nedir o? Ya Hazreti İsa çarmıh üzerinde, yani düşmanlarının elinde, yani onu öldürmek için tuzak kuranlar her kimse, onların elinde can vermedi. Bu ne demek? Yani Mesih'in ölmesiyle kimse kurtulmuş falan değil demek. Bu ne demek? Bugünkü Hristiyanlık down oldu demek.
Teşekkür ederim hocam. Süremiz çok daralıyor. Çok kısa bir soru alacağız. Ondan sonra soru almıyoruz. Çünkü 15.30 namaz.
Hocam,
Su varsa su alabiliriz.
Evet.
ismim Hakan Derici, İstanbul'dan katılıyorum. Meryem Suresi 29. ayette Feaşeret ileyhiler. Yani oradaki o zamanki bağnaz, yobaz topluma Hazreti Meryem annemizi temize çıkarma bir sahnesi var. Bazı hocalarımız, sevdiğimiz hocalarımız da burada oradaki bulunan bir edattan sebep daha dünkü beşikteydi.
Mikrofonu ağzınıza alabilir miyiz?
Daha dünkü beşikte olan bir çocukla mı konuşacağız ifadesi var. Siz bunun için ne diyorsunuz?
Ben <clears throat> burada şöyle diyorum. Şimdi aydınlanma döneminden sonra Batı'da özellikle mucize kavramı ile ilgili yeni teoriler gelişti. Yani biraz daha rasyonel, biraz daha böyle belki pozitivist de denilebilecek tarzda. Ya mesela birisi bir mucize gösterdi. Bu mucize aslında öyle değildir. Nasıl? Ya aslında Hz. İsa ile ilgili anlatılanlar var. Yani Hz. İsa işte gölün üstünde yürüyor. Havarileri bunu görüyorlar. Ya bu nasıl olabilir yani? Bir insanın gölün üzerinde yürümesi mümkün mü? Bu olsa olsa şöyle olmuştur. Orada yakamoz var. İsa da uzaktan bir yerden geliyor. Havarileri onu sanki suyun üzerinde yürüyormuş gibi zannettiler. <clears throat> Gibi. Ya efendim işte Hazreti İsa ölüyü diriltti. Ya nasıl diriltebilir yani? Böyle bir şey rasyonel bir okumayla nasıl bir makul izaha kavuşabilir? Ya bu adam ya tıpta olmuyor mu bugün de yani? İşte o aramızda çok değerli tıpçı hocalarımız var. Ya öldü zannedilmişti aslında. Ama adam ölmemişti. Dirildi efendim. Doğuştan gör ya öyle bir tıp tekniği vardı. Bunu şurada öğrenmişti, burada. Bakın hep böyle makul, tırnak içinde makul.
Şimdi bu sizin mucize kavramından ne anladığınıza göre değişir. Ben kendi payıma mucizeye mucize olarak inanıyorum. Ve bunların böyle olduğu için anlatıldığı kanaatindeyim. Yani eğer Musa gerçekten de Kızıldeniz'i yarmadıysa, ya bunun anlatılmasının manası ne? O zaman Allah mesela şöyle diyebilirdi yani bunlar Mısır'dan çıktılar ama hayır, öyle çıkma değil bu yani. Bir yarılma durumu söz konusu. Musa ve kavmi 700 bin kişi. Tevrat'a göre yani. Buradan çıktılar ama arkasında Firavun ordusu gelirken birleşti ve gittiler. Ya burada gerçekten de bence bu kitapların, yani kutsal kitap, ya Tevrat üzerinde konuşuyorum. Kur'an-ı Kerim'in ya da Tevrat'ın bence muradı burada sıra dışı bir şey olduğunu anlatmak. Yani gerçekten de Hz. İsa ya babasız doğduysa babasız doğmuştur. Bakın şu tartışmaya da karşı değilim. Ya aslında burada işte çift cinli abi amenna tamam da normal bir şey değil yani, sıra dışı bir şey. Ölüyü diriltmiştir. Ha, ya bu tıbbi bir şey tamam, bu tıbbi bir şey de vardır yani. Belki ileride bunun da şeyi bulunur. Ama burada bence bir mucize. Peki bu beşikte konuşmak ne? Bence beşikte konuşmak beşikte konuşmak yani. Yoksa beşikte, ben tarihçi olduğum için alegorik değil daha literal okuyorum. Bir çocukluk İncil'i var. Değerli isminiz neydi?
Hakan.
Hakan kardeşim. Enteresan bir şey söyleyeyim mi? Beşikte konuşma hadisesi kanonik İncil'lerde yoktur. Beşikte konuşma hadisesi kıyıda köşede kalmış bir İncil var. O İncil'in içerisinde var. Hazreti İsa'nın beşikte konuştuğunu söyleyen antik çağdan kalma, Kur'an-ı Kerim'den önceki dönemden kalma metinler var. Yani Kur'an-ı Kerim'den önce bizim sonradan bulduğumuz bir İncil'de Hazreti İsa'nın beşikte konuştuğu söyleniyor. Biz değil, literal olarak beşikte konuşmuş. Mesela Kur'an-ı Kerim'de bahsi geçen birçok mucize mevcut dört İncil'de yoktur. Hazreti İsa çamurdan kuş şeklinde bir şey yaptı, içine üfledi, bu uçtu gitti. Bu mesela dört İncil'de yoktur. Ama sonradan yapılan kazılarda antik çağı temsil eden bazı apokrif metinlerde bu gibi İncil metinleri bulundu. Nasıl mesela 1948'de Nag Hammadi çok önemli. Akmim, Mısır bölgesi. Bu kazılarda bir takım İncil'ler bulundu. Aslında bu neyi gösteriyor biliyor musunuz? Aslında bu Kur'an-ı Kerim'in ne kadar mucizevi bir kitap olduğunu gösteriyor. Ya mesela bunlar dört İncil'de geçse, hani diyorlar ya yani antik çağdan itibaren işte bu Şamlı Yuhannalardan, Theodor Ebu Kurreler'den itibaren Hristiyanlar diyorlar ki ya tırnak içinde Muhammed diyorlar bunu aldı. Ya Hristiyan bir rahipten hareketle yazdı veya diyor yeni ve eski ahiti, yani Hristiyanların ellerindeki metinleri açtı yazdı. Ya yok ki orada.
Oradan yazsın. Nerede var? Apokrif literatürde var. Yani 4 İncil'de olmayan beşikte konuşma meselesi bunlardan bir tanesiydi diyeyim. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Hocam.